Size Minecraft'ın içinde yeni bir oyun yaptılar desem, benim o yine yüz elli iki yüz modlu Minecraft'larımdan biri sanarsınız değil mi? Ama şu anki konumuz çok daha farklı. Bugün sizlere Harry Potter map'inden bahsedeceğim. Bir map nasıl bu şekilde görünebilir merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü bir Minecraft map'i değil de adeta yeni çıkmış bir R P G oyunu gibi. Adeta bir Witcher gibi, bir Skyrim gibi etrafta özgürce dolaşabileceğiniz, N P C'lerle diyaloğa girebileceğiniz, yaşayan bir dünya görebileceğiniz, paranızın olduğu, paranızı harcayabildiğiniz, N P C'lerle ticaret yapabildiğiniz, gönlünüzce açık dünyada gezebildiğiniz, bir ana hikayesi olan, görevleri olan, aynı zamanda yan görevleri olan bu ana hikayeyi destekleyen, gönlünüzce büyü yapabileceğiniz bir moddan bahsediyorum. Aslında bir mod da değil, bir map. Çünkü sadece bir map dosyasını alıp Minecraft'ınızın içine atıyorsunuz ve oyununuz bu hale geliyor. Oyundaki her şey baştan sona kadar değişiyor. Inventörünüz klasik bildiğiniz Minecraft inventörüsü gibi değil. Inventörünüze ulaşıyorsunuz. Herhangi bir listeleme şeklinde görüyorsunuz. Skyrim'de, Witcher'da daha iyi bir U I ile alışık olduğumuz bir görüntü karşımıza çıkıyor. Minecraft'ta da bu görüntüye alışmak biraz sürecek ama gerçekten çok kaliteli bir iş gibi duruyor. Oyunda inanılmaz özellikler var. Mesela sol altta şu an ana görevimi görebiliyorsunuz. Ve göreve ne taraftan gideceğimi bana bir pusula gibi bir cihaza gösteriyor. Aşağıda inventörümüzde asamız, e, haritamız, questbook'umuz, inventörümüz ve ayarlarımızın olduğu kısım var. Oyunda etkileşime Q ve F tuşlarıyla giriyorsunuz. Tahmin edebileceğinizden çok daha fazla insanla etkileşime girebiliyorsunuz. Oyunun içinde daha benim de gözlemlemediğim bir sürü içerik var. Fakat bunların hepsini canlı yayınıma sakladım. Şu an beş dakikalık bir göz gezdirmeyle nelerle karşılaştığımı size, sizinle paylaşmak istedim. Eğer hoşunuza gittiyse canlı yayın kanalıma gelip canlı yayınlarımda bu moda oynayışımı izleyebilirsiniz. Eğer canlı yayınlara gelemiyorsanız, internetiniz yetmiyorsa, vaktiniz yoksa hiç üzülmeyin. Mount and Blade serisi gibi aynı zamanda bu seri de YouTube'a video olarak gelmeye devam edecek. Siz de Minecraft'ta yapılmış bu destansı moda demek istemiyorum. Bu destansı oyuna merak sardıysanız buyurun gelin hep beraber oynayalım, bitirelim, inceleyelim. Bütün gerekli bilgiler açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.